Sizin de bilgisayarınız sürekli mavi ekran hatası alıyorsa bu videodan sonra %99 ihtimalle bu sorununuz çözülecektir. İlk olarak birinci yapmamız gereken şey, ilk önce bilgisayarımızda bir yazılım güncellemesi varsa aktif olarak ve bunu yapmadıysak ilk önce bunu yapmamız gerekiyor. Çünkü bu mavi ekran hatası büyük ihtimalle %90 ihtimalle yazılımsal bir sorundan ortaya çıkmış olabiliyor. Bu yüzden önce bilgisayarınızın yazılımını güncelleyin. Son yazılım güncellemesini yapın ve ondan sonra tekrar kullanıp bakın. Bu hatayı tekrar alıyor musunuz? Tekrar alıyorsanız ikinci yönteme geçelim. Bilgisayarınıza taktığınız harici USB, hard disk gibi bellekler varsa, web kamerası varsa bunları çıkartıp bilgisayarı kullanmayı tekrar deneyin. Bazen harici bilgisayara taktığınız aksesuarlar da bu tarz sorunlara neden olabiliyor. Çünkü bu aslında mavi ekran hatası sistemin kararsız, düzgün çalışmadığından kaynaklı bir sorundur. Bu yüzden sizler de harici bir şey taktıysanız bilgisayarınıza bunu çıkartıp tekrar deneyebilirsiniz. O taktığınız aksesuar arızalıysa, bir sıkıntısı varsa bu da bilgisayarın kararsız çalışmasını sağlayabilir. Bu yüzden de mavi ekran hatası alıyor olabilirsiniz. Üçüncü yapmamız gereken şey, en son yüklediğiniz yazılım uygulamayı silin arkadaşlar. Çünkü bazen bu harici dışarıdan yüklediğiniz uygulamalarda bilgisayarın hata vermesine yol açabiliyor. Çünkü dışarıdan hazır bir uygulama indirdiğimiz zaman o dosyanın içerisinde bilgisayarın kararsız çalışmasına yol açabilecek dosyalar bulunabiliyor, uzantılar bulunabiliyor. Bu yüzden son yüklediğiniz uygulamadan sonra eğer bu sıkıntı olduysa o uygulamayı denetim masasından kalıcı olarak silin ve bir daha bilgisayarı kullanmayı deneyin. Tabii ki şu anda ekranda nasıl yapmanız gerektiğini sizlere gösteriyorum. Çok basit bir şekilde oradan yapabilirsiniz. Genelde bilgisayarınıza bir virüs programı yüklediyseniz bu virüs programları mavi ekran hatası verebiliyor. Çünkü virüs programları bilgisayara tam anlamıyla eriştiği için, bilgisayarı koruması için bilgisayarın kararsız çalışmasına yol açabiliyor. Bu yüzden son zamanlarda bir uygulama yüklediyseniz bunu denetim masasından kalıcı olarak silip tekrar deneyin. Evet, bir sonraki yapmamız gereken şey ise bilgisayarımızı güvenli modda başlatmak olacaktır. Bilgisayarımız diyelim ki açık, önümüzde duruyor, habire mavi ekran hatası alıyor. Bir boşluk bulduğumuzda hemen bilgisayarı yeniden başlat yerine basın ve bilgisayar yeniden başlatılırken Shift tuşuna uzun basın. Size bir ekran açılacaktır, mavi ekran yine. Bu ekranda sorun gider seçeneği olacaktır. Sorun gider seçeneğine bir kere basıyoruz. Buradan gelişmiş seçeneklere basıyoruz. Buradan başlangıç ayarlarına tıklıyoruz ve bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Ve buradan sonra F4'e basıyoruz. Bundan sonra bilgisayarımız güvenli modda başlamış oluyor. Bilgisayarımızda bir şifre varsa şifreye girerek bilgisayara güvenli mod ile giriş yapmış oluyoruz.
Eğer bilgisayarınızı güvenli modda kullanırken mavi ekran hatası almıyorsanız büyük ihtimalle sorununuz donanımsal bir parçadan değildir. Yani RAM, SSD, bilgisayarın içerisindeki bir parçadan kaynaklı değildir sorununuz. Yazılımsal bir kaynaktan vardır. Güvenli mod aslında bizim anlamamıza yol açıyor. Bilgisayarımızın donanımında mı sorun var, yazılımında mı sorun var? Bunu bu şekilde kolayca anlayabilirsiniz. Güvenli moddan çıkmak için bilgisayarı yeniden başlatarak çok kolay bir şekilde güvenli moddan eski moda dönüş yapabilirsiniz. Evet, bunların hiçbiri olmadığı artık son çare bilgisayarımızı sıfırlamak olacaktır. Bilgisayarımızı ayarlar bölümünden bilgisayarı sıfırla yazarak kolay bir şekilde sıfırlayabiliriz. Tüm bilgisayarın içindeki her şeyi sileceğiz ve bilgisayarı sıfırdan oluşturacağız. Bu işlemi yapmadan önce yedeklemelerinizi yapın çünkü bilgisayarın içindeki her şey silinecektir. Direkt Windows'u da bilgisayarınıza sıfırdan yükleyebilirsiniz. Ama ben Windows'tan olacağını çok zannetmiyorum. Ama tabii ki nadir de olsa bazı kişilerde Windows yüklerken bir sorun oluştuğu için de Windows'tan kaynaklı bir sorun olabiliyor. O yüzden o kişiler Windows'u sıfırdan yükleyerek de deneyebilirler. Ama normal bilgisayarı sıfırlayarak da deneyebilirsiniz. Bu şekildeydi. Benim söylemek istediğim yöntemler, teknikler bu şekildeydi. Arkadaşlar, işinize yaradıysa ne mutlu bana. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız size daha farklı, daha gelişmiş, kimsenin bilmediği nadir yöntemlerden bahsedebilirim. Ama en başlıca, en yapabileceğiniz en basit yöntemler bu video içerisinde sizlere söyledim zaten. Bu basit yöntemleri sizler de deneyebilirsiniz. Videoda anlamadığınız bir nokta varsa veya bir şey sormak istiyorsanız yorumlar kısmında detaylı bir şekilde bana aktarabilirsiniz. Tüm yorumlara tek tek detaylı bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Videomu izlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.